bugün Yağız'la birlikte paytak kaz oynayacağız. Ya şimdi kaz oyununa başladık. Bak kazımız bu bak. Bak görüyor musun? Vaklayabiliyormuşuz. Bak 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 bak. <laughs> kazımız bir de hızlı koşuyor. Biz bu oyunun tamamını oyuncağıyla kanalında bitirmiştik. Şu an Yağız'la birlikte yeniden oynamak istiyorum. Bak dostum böyle eğilip bazı engellerden geçebiliyoruz ve kaz bizi yönlendirecek. Şimdi oyun öğreniyoruz dostum. Bisikletin ziline bak. zilini diyor ki bu şekilde basabilirsin diyor. Bir şeyleri tutabilirsin diyor. Eğilerek de yakalayabilirsin diyor. Oyunda bazı görevler verecek bize. Şimdi biz bu görevleri yapacağız dostum. Hızlı bir şekilde oyunu bildiğimiz için biraz hızlı oynamak evet, istiyorum tamam mı? Evet. Hemen Aç dostum. açıyoruz. Açıyoruz. Aç aç, aç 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 Alt tarafı da açmam gerekiyor. Eğilip alt tarafı da açıyoruz. Şimdi burası açıldı yaz. Biz biraz sonra bir çiftliğe gideceğiz ve çiftlikteki bazı görevleri yapacağız. Bahçıvanı kızdıracağız. <laughs> bahçıvan bizi çok kovalayacak çok. <laughs> Bu oyunda en çok sevdiğim kazın baklaması. Güzel mi yaz? Evet. Şimdi burada piknik malzemeleri falan var. Tamam mı dostum? Bir dakika bunlara Aa, bakmayalım. Bizim var. görevlerimiz vardı hatırlıyorsan. Bahçeye gir, bahçıvanı ıslat, bahçıvanın anahtarlarını al. Bahçıvanın kendi şapkasını giymesini sağla, tırmığı göle getir piknik yap. Şimdi biz yavaş yavaş gidelim. Önce bir bahçıvanla tanışalım. Merhaba bahçıvan, neredesin? Şimdi uh -huh. onu getirmek için ne Aa, yapıyorduk? Ha, bahçıvan Hı -hı. orada. Hı -hı. Suyu açabiliyorduk dostum. Önce evet. suyu açalım mı ya? Bak, gördün mü? Bahçıvan çıkacak şimdi. Şimdi çıkıp suyu kapatmaya gelecek. Biz anahtarlarını alacağız. Arkasından gidip Aa, o bütün kovalar yaparım. mısın? Bak bak yaparız yok. yoksa. Dur, kapatırken yaklaş, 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 yaklaş. Hadi, al. al. Aa, Hayır Ya döndü işte. Hayır. Olsun sakin ol şu anahtarları alacağım. Hadi radyoyu alır giderim ben de. Aa dur onu çekemiyoruz. Atlayacak bizi aşağı atacak. Al aldım. Aldım. Aldım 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 aldım. Aldım anahtarları aldım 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 aldım. Kaç kaç. Hayır geri aldı ya. Tamam ilk görevi yapmış olduk. Bak burada görev gözüküyor. Tamam mı? Anahtarları aldık. Şimdi bahçıvan ıslat diyor. Nasıl ıslatabilirim diye düşünüyorum ya, biliyor musun? Bahçeye de girdik. Şimdi bahçenin içindeki bir şeyi eğer ben götürür de Su şey var ya fiskeye evet. var ya oraya koyarsan Bahçıvan gelip alır ha! Şimdi bunu alıp götürüp fiskeye'nin yanına çek. koyalım Bahçıvan geldiği zaman da suyu açalım Bahçıvan ıslansın ee, check dostum. Check, diyor. Çek dostum çek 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 diyor. <laughs> diyor. Ama bahçıvan ıslanması lazım ha, na, na, dostum, Nasıl ıslanacağız şimdi gel Buraya ne? koyduk ya burada bırakacağım Şimdi bahçıvan oraya geldiği zaman da suyu açacağım Öyle bir gidiyoruz ki Bahçıvan Biz bir şey yaptık Şimdi bahçıvan oraya Bahçıhan gelecek ya, mi? Bahçıvan biz bir şey yaptık. Dostum bir dakika oraya birkaç parça bir şey koymamız gerekiyor. Bence bahçıvan ortada yok. Evet bahçıvan, bahçıvan nerede neredesin? acaba? Hı, hı, dur bana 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 götür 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 götür, götür, götür. Hayır ya dostum ya. Kızacak bizi ya. Sen ah, ol, ver dur onu. dur. Şu anahtarlar alıp. Anahtarlar Aa, aldım. Al, aldım. aldım. kaç, kaç. aldım. Aldım. Kaç, aldım. Aldım. Anahtarlar aldım. Anahtarlar aldım. Aldım. Yer aldı ya. Suya götürebilir değil. Ah suya gidiyor. Ah, suya gidiyor. Koş Ör koş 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 koş. Geç, geç çabuk, kaldım ama. Çabuk, bence çabuk, geç çabuk, kaldım. Çabuk, Şunu götüreyim bak. Çabuk, çabuk. Şunu götürüp koyayım. Tamam bunlarla uğraşıyoruz. Şimdi hızlı bir şekilde. ay, ay Çekilir misin? Çekilir misin? Bahçıvan amca. <laughs> bahçıvan amca. <laughs> Bugün paytak bir kaz olduk. Görevleri hızlı bir şekilde yapmak istiyorum ama ben ya. Birinci bölümden azından görevleri yapmak istiyorum. Bahçıvan. Tamam bir dakika. Dur kapat. O buraya gelecek bence. Kapat.

Şimdi suya açacağız. Bahçıvan ıslanacak yaz. Bak. Koş, koş koş koş. koş koş koş. <laughs> <Evet. gülüyor> Islandı. Islattık. <laughs> <laughs> dostum çok garip. Güzel. görevde yapmış olduk. Suya geliyor. Sen yorulma. Ben kapatırım dostum. Tamam, Sen yorulma. Ben kapatırım. Tamam tamam. Şimdi tamam. görevlerimiz arasında ne kaldı biliyor musun? Kendi şapkasını giymesini sağla. Tırmığı göle götür. Önce bence gidip tırmık tırmığı nerede? bulalım dostum. Şurada kürek var galiba. Hayır tırmık ileride olması lazımdı. Bahçıvan amca. Tırmığı bulmamız gerekiyor. Tırmık şu mu? Tırmık Aynen tırmık evet. bulduk dostum. Tırma göle götüreceğiz. Bahçıvan görmeden göle götürmemiz lazım ya kenardan, ya. kenardan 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 kenardan, Bence de bir de taşıması evet, da zor. Şöyle hızlı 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 götürmemiz gerekiyor. Bir biz dakika yapabiliriz bence. Yok. Bahçıvan amca biz burada Ve yok. şunu söyleyeceğim. Bu bölüme güzel beğenirsin. <laughs> Bırak <laughs> <laughs> o bizim. Ya, ya ama ya. Bak bizi kovalıyor bir de. Gitmeden ben ataydın oraya ataydın. Şunu alsak dikkatini dağıtır mıyız? Atıyor adam. Ha, attı. attı. Attı vallahi attı. Dön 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 dön. Al al al. tırma'yı bırak ya. Tırmaya bırakır mısın? Tırmaya. Ben o zaman bunları sökerim. Be. Hep bunlar Tırmı, bunlar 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 sökerim. Bunlar bunlar söktüm ama ya. Tırma da aldı. Tırma ben nasıl götüreceğim? tırma'yı götürmesi çok zor ya. ya. ya, ya, ya. Geliyor geliyor geliyor. geliyor. <laughs> Gelsin dostum bu oyun merak etme. Şu gölle falan o bunlarla uğraşırken Ay. benim tırmığı almam Ay. lazım. Ah. Şuradan balkabağını da alalım. Balkabağını da alalım.

Bak ben diğer taraftan yine taşımaya çalışacağım. Sen çok, bununla uğraş dostum. Hızlı bir şekilde buradan <laughs> gidip tırmağı almamız lazım. Diğer Tırmını taraftan sinsice taşıyacağız. Tırmala bala tırmala tırmala alalım. gidebiliyor muyuz? Ay, gidebiliyor muyuz? Gidebiliyoruz. Sıkıştık. Dur, şöyle. Bahçıvan bunu nasıl görüyor ya? Biz o kadar da hızlı gidiyoruz Görmemesi aslında. Nasıl... Gördü mü? Bence görmedi. Görmedim. Şu an götürüyoruz diye düşünüyorum. Başka, götürüyoruz kaç, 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 diye düşünüyorum. O oh, hayır. Kapıda görmezse <laughs> görmeyecek. Gördü. Kaç, kaç, Gördü ama kaç, kaç, göle götürebiliriz. Göle, göle, çok az kaldı. Göle, ya götürebilir miyiz sence? Koş, koş. Getirdik. Tamam. Oh. Oh. Çak. Görevi oh. yaptık dostum. Çak çak, çak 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 çak. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Kendi şapkasını al, yani bahçıvanın şapkasını alacağız. Onu da büyük ihtimalle göle getireceğiz. O bu sürede şapkasını giyecek. Hadi bakalım. Bundan çok ümitli değilim. Şapkasını, şapkasını nasıl almamız lazım. Bahçıvanı bahçıvanın bir dakika. Bahçıvan neredesin? Kafasında bak korkuttum onu. <laughs> gel dostum bak şu gülle uğraşırken bence yapabilirim onu. Bak hmm. gül burada. Dikkatini çekmem Söktüm. lazım onu. Bak bak, bak. bak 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 gül bende gül bende. Gel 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 gel. Sen şu gülü şu gülü takarken ben o şey şapkayı alırım dostum. Eğildim bekliyorum. Bak, bak. Eğildim bekliyorum şapka. Sinsi, sinsi bekliyoruz sinsi, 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 sinsi bekliyoruz şapka. Eee Fatih ne yapıyorsun? Döndün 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 döndün. Aldım kasım. Benim şapkam, benim şapkam bu, Benim şapkam kız. bu, katlı şapkası bu. Hayır, hayır, hayır. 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 Geliyor. Kız. Bizim şapkamız, bizim şapkamız mı? <laughs> tamam, şapkayı götürdüğümüz için gidip kendi şapkasını takacak artık. Ee, tamam. Artık bu şapkası yok. Son olarak piknik görevi kaldı. Eğer beğenilirse güzel beğeni gelirse onu da devamını oynamak isteriz. Yalnız beğendin değil mi? Evet. Şimdi gidelim bakalım acaba kendi şapkasını takacak mı? Gel, gidelim. Bak, bak. Bak. <laughs> hızlı bir şekilde etmemiz gerekiyor dostum. Gidelim koş. kendi şapkasını takmış bakalım. Koş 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 koş. Bahçıvan amca. Şu an Bahçıvan şapkası takması gerekiyor. Taktı mı? gidiyor. Aynen. Güzel gidiyor. Giyor. Bak kendi şapkasını takmaya gidiyor. Anca yorulmuş. Bak. Gidemiyor. Biz geldik hala gidemiyor. Bak gel sana şapkanın yerini göstereyim. Biraz önce görmüştüm. Gel gel gel. <laughs> bak paytak paytak gidiyor. Bak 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 <laughs> bak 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 bak. Bak bak durdu ya, bak. ama. Şapka burada dostum. Bak bak. Ama var ya şapkayı alıp bize takacak gibi duruyor. Hayır hayır dostum. Kendi şapkanı takman gerekiyor. Şimdi şapkayı taktığı zaman da bir görev daha yapmış olacağız. Evet. Tak. Evet. Çak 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 Ekstra şapka takma görevi yaptık. Dediğim gibi beğendiyseniz güzel bir beğen atmayı sakın ama sakın unutmayın ki devamı çok hızlı gelsin. Hoşçakalın. Hoşçakalın.